Harika bir not defteri oldu. Elinize sağlık Büşra Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok başarılısınız bu işte.
Gerçekten beğendiniz mi?
Evet, gerçekten çok beğendik. Merhabalar Büşra Hocam.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. E, son zamanlarda yaptığın videolara çok güzel yorumlar geliyor. Bu beni çok mutlu ediyor.
Beni de çok mutlu ediyor.
Peki o zaman bugün ne yapacağız?
Bugün sizlere not defteri yapacağım.
Not defterimi yapacağız.
Evet evet, not defteri.
Harika. Nasıl yapacağız peki?
Not defterine bir A dört kağıdı kullanacağım ve not defterimi süslemek için renkli kağıt kullanacağım.
İki kağıtla yapacaksın yani.
Evet, iki kağıtla bu işi bitireceğim.
Sabırsızlanıyorum. Hemen başlayalım.
Olur, hadi gel hemen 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 başlayalım.
Harika bir not defteri oldu. Elinize sağlık Büşra Hocam.
Çok teşekkür ederim.
Çok başarılısınız bu işte.
Gerçekten beğendiniz mi?
Evet, gerçekten çok beğendik.
Sevgili arkadaşlar, siz de evlerinizde yapmış olduğunuz not defterlerini Fikir Drama adıyla sosyal medya hesaplarımızdan bizimle paylaşabilirsiniz. Sizin not defterlerinizi çok merak ediyorum.
Ben de çok merak ediyorum. O zaman bir dahaki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın.